Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber gelen kargolarımı açacağız. O halde hemen açmaya başlayalım. Öncelikle şunu merak ediyorum. Bir bunu açacağım. Yani çok küçük böyle bir şey sipariş etmedim diye düşünüyorum. Bakın bu ikili metal tepsi kahve yanı için denemek için aldım. Eğer ki güzelse mutlaka yine sipariş etmek için, ama gerçekten çok güzel. Bakar mısınız? Çok güzel. Direkt kahve sunumu yapmak için hemen şunu şöyle kenara bırakacağım. Şöyle çöpleri bu tarafa alayım. Şöyle. Arkadaşlar şöyle bir bal kavanozu. Gerçekten boyutu beklediğimden daha büyük geldi. Çok güzel. Böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Uygun olduğunu görünce de hemen almak istedim. Eğer ki almak isteyenler varsa aşağıya link bırakırım. Bakarsınız. Ama bu cam değil. Böyle mika tarzı bir şey. Bence güzel. Çünkü çok uygun bir fiyatı var. Bunu da alalım kenara. Hemen buna geçiyoruz. Bunu çok merak ediyorum.
Bakın şöyle vakumları var içinde. Bunlar içine takılıyor. Yani şu kapağını şöyle göstereyim. Şöyle takılıyor. Biraz zor takılıyor. Bakın şöyle vakumunu taktım. Şu kısmın içine takıyorsunuz. Şu ikisinin içine. Bunları ben dolap işlerine aldım. Hani kimyon, işte sumak, safran, karabiber, kuru biber. Bunları dolap işlerine eklemek için aldım. Çok uygun bir fiyata aldım. Bunlar cam. Hatta benim böyle etiketlerim de var. Onları da yapıştırmak istiyorum. Öyle çok mantıklı olur. Hatta size bir tane örnek göstermek istiyorum. Hemen bir tane deneyeceğim. Benim şöyle etiketlerim var. Bunları kavanozlara falan yapıştırıyordum. Mesela böyle bir tane yapıştıracağım. Gerçekten çok güzel olur. Ve boyutu tam istediğim gibi bir boyutta. Ve bu etiketleri de makinede yıkayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunları biz AliExpress'ten sipariş etmiştik yıllar önce. Ama şu an Trendyol'da da mevcut. Onun da linkini görürsem sizlere linki bırakırım. Dolap içinde gerçekten harika duracaklar. Ne yapmıştık? Şuna yaptık. Şimdi diğer geri kalanı da yapayım. Şunları şuraya bırakayım. Bir kenara alayım. Daha sonra yaparım.
Arkadaşlar ben mum tabağı sipariş etmiştim ve bunlardan da sipariş ettim. Zaten benim çeyizime aldığım bir peçete, bir fincan, bir de mum. Çok fazla. Yani şu an mum tabağım daha gelmedi. Orta sehpa üstüne şöyle gösterebilirim. Mesela şöyle bir tabak yapacağım. Şunları da şuraya alayım. Şöyle bir tabak hazırlayacağım mum tabağı olarak. Ardından şunu açmak istiyorum hemen. Bunu da oda kokusu diye tahmin ediyorum. Başka bir şey.
Sipariş vermiştim sanırım, o da gelecek. İkisinden biri diye düşünüyorum. Diğer ikisi. Bu da oda kokusu. Şöyle açalım, sıkıntı olmaz diye düşünüyorum.
Ay çok, çok güzel kokuyor şu an. Çok çok güzel kokuyor. Bu oda kokusu ama o kadar güzel kokuyor. Kesinlikle bu kokuyu almanızı öneririm. White Flower diye geçiyor. Beyaz çiçeklerin kokusu. Böyle hani bir de mum tepsisi aldım. O bayağı güzel. O daha gelmemiş şu an. Onlar da böyle güzel sunumlar yapabilmek için sehpanın üstünde. Odaya da ferah bir koku verir diye düşünüyorum. Böyle bu en büyük boyu arkadaşlar. Bunun da linkini bırakacağım. Mutlaka almanızı tavsiye ederim. Çünkü gerçekten çok güzel kokuyor. Bir de pur kokusu var bir tane. O da çok güzel kokuyor English Home'un. Mutlaka almalısınız. Bunları bir kenara çekeceğim. Ve hemen şu ürüne geçeceğim. Bakalım bunda ne var?
Şuna bakar mısınız? Arkadaşlar ben şöyle kahve yanı kadehleri aldım. Sofraya sunum yapabilmek için de kullanabilirim. Arkadaşlar böyle sunum yapabilmek için kullandım. Burada kahve fincanımın olduğunu düşünün. Böyle birkaç tane lokumluk falan bir şeyler. Bu şekilde düşündüm. Bunu kesinlikle 12'leyeceğim. Bunlardan da işte her paketin içerisinde 6 adet var Paşabahçe'nin. Bu Migros'larda da vardı. Eğer ki şu an halen varsa bir bakın. Benim şu an bulunduğum Migros'ta şu an kalmamış. Ben bunu da Trendyol'dan sipariş ettim. Gerçekten de çok güzel geldi. Bir diğer kutuya hiç bakmadım. Ona da bakmak istiyorum. Ona da bakalım sağlam mı değil mi? Ya paketlenme gerçekten çok güzel. Böyle onun için hiçbir sıkıntı olmuyor. Bunu mesela yılbaşı akşamları da sofra kurduğunuz zaman bunları da sofranızda bulundurabilirsiniz. Çok güzel olur böyle gerçekten. Bakar mısınız? Yani her halükarda güzel bir ürün. Bu seferlik kargolarım bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.